Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine korkunç öğretmen oynamaya devam edeceğiz. Ve bakalım bu bölümde ona nasıl bir şaka yapacağız. Hemen oyunumuza geçelim, bir bakalım neler varmış bu bölümde. Bu sporcu kadına bakalım. Aa, oo, boks maçına çıkacak. Ringe çıkıyor kadın. Evet, boks yapacak arkadaşlar. Bu boks maçında bakın başına neler gelecek. Şimdi hep beraber ona bir tuzak kurmaya başlayalım. Evet şekerler, geliyor böyle havalı havalı, of. Bakın bakın nasıl da bir boksör olmuş. mister Teacher, Miss Teacher ve Princess burada ringde maç yapıyor. Bakalım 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 boks maçını kim kazanacak? Tabii ki korkunç öğretmen şu zavallı adamı mahvetti. Zavallı adam bundan he, habire dayak yiyor, sürekli dayak yiyor ama hala onu bırakmıyor yani. Evet bakalım biz ne yapabiliriz boks maçı için? Evet şekerler, bakalım bakalım benim buradan hemen ona tuzak kurmak için ne yapmam gerekiyor? Üst kata gidip malzeme toplamak istiyorum. Malzeme toplayacağız. Malzeme toplayacağız. Tabii ki o dışarıdayken ona yakalanmadan hızlı bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Bakalım bakalım bakalım. Evet buradan da gidelim. Şuradan gidelim. Banyoya gideceğiz. Banyoya gideceğiz. Banyoya gideceğiz. Evet o çıkmadan ne olur şu banyodaki işimizi hemen halledelim. Evet arkadaşlar, burada bir fırçamız var. Hemen aldık fırçamızı ve korkunç öğretmen geldi şekerler. Geldi. İçeriye girdi. Şimdi biz ondan nasıl kaçabiliriz? Ona bir bakalım. Şimdi salona gidip oturacaktır Allah aşkına. Bakayım bir bakayım. Aa, oturmadı. Acaba mutfaktan mı yukarıya gelecek desem? Değil. Ne yapalım? Yukarıdan mı gitsek, aşağıdan mı gitsek? Bir karar veremedik. Dışarıya mı çıkıyor? Dışarıya. Evet. Dışarıya gidiyor şekerler. O dışarıya çıksın. Evet, o dışarıya çıkmışken biz ne yapalım? Hemen hızlı bir şekilde biz de mutfağa ilerleyelim şekerler. Aa, ne mutfağı? Mutfak değil. Hayır hayır. Mutfak değil. Bizim depoda işimiz olmalıydı. Depoya gidiyoruz.
Okay.
Depoya gidiyoruz. Evet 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 evet. Depoya indik. Evet şekerler. Depoya girdik. Bakalım depoda ne yapacağız? Nasıl bir tuzak arıyoruz? Neler yapabiliriz? Hemen bir bakalım. Evet gidelim şöyle bir gidelim gidelim gidelim. Etrafı bir araştıralım. Evet burada bir ıslaklık var. Hemen Viledayla şuraları alalım. Evet şekerler, şimdi bize burada bir tane bir alet lazım ki ne? Orada bir sandık var. O sandığı kırmamız gerekiyor. Nerede bu alet? Bir bakalım, bir gezelim. Nereden bulabileceğiz? Burada yok mu yoksa? Bakayım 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 bakayım. Allah'ım Allah'ım nereye geldim ben? Nereye geldim? Nereye geldim? Allah'ım burada yok. Gidip bir alet almam gerekiyor şimdi ya. Arkadaşlar bir alet bulmam gerekiyor. Geldi mi bu kadın? Geldi mi? Benim bahçeye çıkmam gerekiyor şimdi o zaman ya. Burada bir tane anahtar olması gerekiyordu. Evet evet bakayım. Hayır yok.
Hayır yok şekerler, hemen çıkıp tekrar benim depoya gitmem gerekiyor. Depoya gitmem gerekiyor. Nereden çıkayım? Nereden çıkayım? Nereden çıkayım? Nereden çıkayım? Hemen şuradan bir gideyim. Hemen gideyim şuradan bir. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden çıktın sen ya? Anahtar almayı unutmuşuz şuradan. Evet, o yukarıdayken ne olur o gelmeden bir an önce gitsem de şu anahtarı alıp gelsem, yoksa biz o sandığı açamayacağız. O sandıkta dinamitler olacaktı arkadaşlar. Dinamitleri almak için bizim o sandığı mutlaka açmamız gerekiyor. Hemen gidip sandığı nasıl kırabiliriz? Nasıl açabiliriz kilidini bakalım. Hemen buradan bir malzeme bulalım. Evet, sen gel bakalım. Sen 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 işimize yararsın. Gel bakalım. Aldık. Evet şekerler, aldım, malzememizi aldık. Biz aldık ama o da aşağıya geldi. Şimdi depoya girmek de sıkıntılı. Nasıl yapacağız şimdi bakalım. Bakalım ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Ona görünmeden yine hızlı bir şekilde benim depoya girmem gerekiyor şekerler. Hangi odaya girdiyse bak, bakalım, bekleyelim. Bakalım bakalım bir bekleyelim. Hangi tarafa gideceksin? Hangi tarafa gideceksin? Aa, mutfağa girdi. O mutfağa girdiğine göre biz de şuradan televizyon odasından direktmen şekerler hemen depoya inebiliriz. Aa, süper süper süper. Evet, bahçeye mi çıktı? Evet, bahçeye çıktı. Evet, o gelmeden bu işi halledebilirim zannedersem. Evet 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 evet. Hemen şimdi gidelim depodan. Depodan neredeydi o sandığı bulalım. Sandığı bulalım arkadaşlar. Sandık nerede? Sandık kilitli sandık. Evet bulduk. Hemen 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 buradan dinamiti aldık şekerler. Bizim mutfağa gitmemiz gerekiyor. Bu Allah'ım Allah'ım ne olur gelmeden geliyor geliyor. Çok hızlı hareket etmem lazım o gelmeden. Arkadaşlar dinamiti sosis olarak buraya koydum. Ve ne olur hemen bir an önce kaçmam gerekiyor. <gasps> Yakalandım. Evet ama neyse, kaçtım kaçtım. Süperim, harikayım. Evet kaçtık. Kaçtık arkadaşlar, kaçtık. Az daha yakalanıyorduk. Evet bakalım. Şimdi ringe çıktılar. Miss Teacher ve Francis'in boks maçı başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam, zavallı adam bir tane bile yumruk atamıyor. Ay mide gitti. Francis ne yaptı biliyor musunuz? Tabii ki dinamiti sosis olarak yutmuştu ve dinamiti patlattı. Hoppa! Arkadaşlar. <laughs> Oo, bu bölümde cirit atma oynayacakmış. Bu bölümde cirit atmayı oynayacak şekerler. Evet bakalım cirit atabilecek mi? Biz sana çok güzel cirit attıracağız. Bakın şekerler burada. Aldı eline bakalım. Mızrak gibi mızrağını atıyor. Hop. Bakalım bakalım. Mızrak atma oynuyorsun. Evet. Hedefini vuruyor ve çok mutlu, çok eğlenceli, çok keyifli. Şuna bak ya, güreşçi gibi bir de poz veriyor. Zavallı prenses bahçıvan olmuş yine. Bakalım şimdi bu bölümde ne yapacağız, nasıl bir şaka yapacağız? Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Evet şekerler, kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olun lütfen. Evet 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 evet. Bekliyoruz. Evet oyunumuza geçtik. Başlayalım bir an önce. Ne yapacağız? O gelmeden ben şu stüdyoya bir gireyim. Arkadaşlar burada bir vazelin var. Evet vazelini aldık. Evet.
Bu korkunç kadına yakalanmamamız lazım yalnız. Odadan bakalım çıkacak, nereden çıkacağı belli değil. Şurada bekleyelim. Bu odadan mı gelecek, o odadan mı gelecek? O geliyorsa biz bu taraftan kaçacağız. Ey şekerler, bakalım. Hayır. Bizim geldiğimiz yerden geliyor, hızlı bir şekilde ilerleyelim. Aa, yukarıya çıktı. Hayır, yukarı çıktı. Çok güzel. Sen yukarıya çık şekerim. Bak bakalım biz sana nasıl şaka yapacağız.
Yeah, boy.
Arkadaşlar prensesin gözlüğü var burada. Hemen onun gözlüğünü boyayacağız. Evet, vazelin sürdük. Gözlüğünün önünü kararttık. Buğulu görmeye başladı şimdi. Biz ne yapacağız şimdi? Tekrar çıkalım şuradan. Tekrar çıkalım. Bakalım o yukarıdayken biz de yukarıya çıkalım. Bir bakalım neler yapabiliyoruz. Hemen bakalım. Bize gerekli olan malzemeler olacak burada. Allah'ım nereye giriyorsun? Nereye giriyorsun? Ofise giriyor. Ofise giriyor. Evet, ofise girdi şekerler. Ama biz nereye gideceğiz? O ofisteyken ne olur biz hemen şu banyoda bir görevimiz var şekerler. Burada bir ruju var, onu almamız gerekiyor. Aldık. Evet, aldık. Çok güzel oldu. Aldık aldık aldık. Evet. Evet, bakalım bu odada da alacağımız başka bir şey var mıydı bizim? Hayır, burada bir şey yok. Hemen devam edelim. Müzik odası. Ana, yaklaşıyoruz ona. Nereden çıkacak şimdi bu? Bakalım hangi odaya girecek acaba? Çok merak ediyorum hangi odadan çıkacak. Allah'ım, her an bizim yanımıza da gelebilir. Her an buradan da çıkabilir mi? Arkadaşlar bakayım. Ha, çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı. Çok güzel çıkmadı. Evet, bizim buradan almamız gereken neler var? Bir odaları gezelim. Bakalım, rujumuzu aldık. Başka neler alabiliriz? Oo, süper. Süper, aşağıya gidiyor, aşağıya gidiyor. O aşağıya inmişken biz ne yapalım? Malzemelerimizi tamamlayalım. Ona sürpriz yapacağız çünkü. Aa, evet. Burada almamız gereken bir şey daha var. Evet, şu tebeşiri de aldık. Tebeşirimizi de aldık. Şekerler, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet, ona yakalanmadan bir an önce o aşağıdayken. Aa, banyoda. Ya nereden girdin, nereden çıktın hiç belli olmuyor kadın senin ya. Her an karşımıza her yerden çıkabiliyorsun. Şuradan bir bakalım, acaba bu banyodan mı çıkıyor, diğer banyodan mı? Aa, bak gördünüz mü, bu banyodaymış. Bak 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 nasıl da gidiyor. Evet, ona yakalanmamak için biraz bekliyoruz şekerler. Bekleyelim. Anam çok korkuyorum her anda gelebilir diye. Evet, aşağıya iniyor. Süper süper. Yukarı kat bize kaldı şekerler. Rahat rahat toplayabiliriz. Evet bakalım. Evet, şu odaya bir girelim. Burada bir şey yoktu. İhtiyacımız olan ürünleri arıyorum hala. Bir şey daha almam gerekiyor. Evet bakalım. Şekerler, şuradan gidelim. Şuradan şuradan. Gizlice ona yakalanmadan karşı odaya bir geçeyim. Kesinlikle belki burada olabilir. Evet, işte burada arkadaşlar. Burada da bir boyamız var. Hemen şu boyamızı da alalım. Aldık. Ve harika bir şekilde aldık hem de. Şuradan gideyim, dur dur şu yatak odasının penceresinden atlayalım bence. Arka bahçeye gitmemiz gerekiyor çünkü. Hoppala. Evet şekerler, o gelmeden hemen tuzağımızı kuralım. Hemen hemen hemen. Hemen, ay Allah'ım, yanlış yerden duruyorum. Bir bakayım neyi unuttum ben. Bakayım bakayım. Hayır doğu. Aa evet, yanlış yere tuzak kuracaktık az daha şekerler. Evet, yukarıya çıkıyor. O yukarıya çıkmışken biz hemen planlarımızı devreye koyuyoruz. Ona mükemmel bir şaka yapacağız. Evet, şimdi tebeşirimizden de boyayalım.
Evet arkadaşlar, burayı boyadık. Hemen burada hedef tahtamız var. Hemen hedef tahtasına gidiyoruz. Hemen hedef tahtasına gidelim. Hedef tahtasını da şöyle bir yıkalım bakayım. Evet, yıktık. Şimdi ne yapıyoruz? Kaçma zamanı.
Nice.
Planlarımızın devreye girmesini bekleyeceğiz. Bakalım, çok eğleneceğiz ve güleceğiz şekerler. Mükemmel bir şaka olacak. Dikkatle izleyin, tamam mı şekerlerim? Bakın bakın bakın. Geçtim ben şimdi buradan. Evet, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Son gaz kaçıyorum hem de. Hızlı bir şekilde gittik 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 ve evet, kapının dışına çıktık. Hayati tehlikemiz kalmadı, kurtulduk. Huu, kurtulduk şekerler ve beklemedeyiz şu anda. Bakalım neler olacak. Evet, mızrağını atabilecek mi? Bakalım. İzliyoruz. Merakla bekliyoruz. Bakalım ne yapacak. Çıktı bahçeye, oturdu şimdi. Oturdu arkadaşlar o e, şezlongun üstüne. Bakın şimdi ne oldu? Aa, arkasında izi çıktı. Evet, aa, Francis mızrağını attı ve korkunç öğretmenin geldi geldi geldi. Aa dedi Francis. Mızrak nereye gitti arkadaşlar? <laughs> Korkunç öğretmenin totosuna gitti ve havalara uçtu. Evet şekerler, oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanalıma abone olmadıysanız mutlaka abone olup zili açıp ve beğen yaparsanız çok mutlu olacağım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.